Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Şimdi e, Ferrari La kutu açılışını yapacağız.
Ferrari'ye. Evet, La Ferrari'ye kutu açılışı.
La Ferrari açacağız. Bakın.
Ferrari'nin La Ferrari tabii. Oo. Nereden geldi Arda bu sana?
Ne?
Nereden geldi sana bu araba?
E, Altın abla hediye etti.
Altın abla mı hediye etti?
Evet.
Teşekkür edelim mi?
Ne?
Teşekkür edelim mi Altın ablaya?
Olur.
Tamam hadi bakalım. Çok teşekkür ederiz Altın ablası.
Çok teşekkür Altın abla.
Hoşça kal. Bence kutuyu yırtabilirsin oğlum. Ağzı güzel.
Dur şimdi şöyle.
Wow. Ne kadar güzelmiş.
Sök.
Koy yere yere koy. Çok güzelmiş. Ama altını vidalamamız gerekiyor. Bir dakika bekleyelim.
İşte böyle.
Aç bakalım kapaklarını açılıyor mu? Wow, arkasında bir tane bagaj değil o, motor.
Bagaja bak. Of, motora bak.
Motor kompartmanı. Şimdi birazdan yakın detay çekimlerinde göstereceğiz arabayı. Arda şimdi açıyor.
Kapılar açılmıyor.
Kapılar açılmıyor mu? Olsun. Göster arabayı tekrar her tarafını, önünü, eline al. Kapat kapat bagajını. Şey, motor kapağını. Evet, çok güzelmiş. La Ferrari.
La Ferrari.
Hadi bakalım. Ankaralı Ferrari değil mi bu?
<laughs>
Ne kadar güzelmiş.
Motoru ama çok.
Şimdi birazdan yakın çekimler yapacağız.
<laughs> Arkadaşlar.
Tamam. Hadi bakalım.
Tamam.
Yakın çekimlerde devam ediyoruz. Bu sefer arabayı göstereceğiz arkadaşlar.
Tamam. Bakın far, farlarına bakın.
Farlarına değil mi? Yakından bakıyoruz arabamıza.
<laughs>
La Ferrari'ye. Bakın aynaları ne kadar güzel yapmışlar.
Burada, burada da Ferrari var.
Kapaklar açılmıyor ama içindeki direksiyon görünebiliyor.
Evet.
Ondan sonra burada şeyi de çok güzel hareket hissiyatı. Bakın burada motor kapağını açmışlar. İçinde kocaman Ferrari motoru var.
Evet.
Burada da egzoz çıkışları var. Burada aşağı dört tane egzoz çıkışı var. Stop lambaları çok güzel.
Dört tane.
Bakın böyle motor kapağı. Motor normalde görünüyor içinden. Değil mi Arda?
Evet. Hem bagajı açınca he, hepsi motor kapağı hep, hep
Bagaj değil o. O motor kapağı. Bu arabada bagaj yok.
motor kapağı
Her şey görünüyor.
evet her şey görünüyor.
İç, içine erişim var ama elleriniz çok küçük olması gerekiyor. Arda erişebiliyor.
Ben seviyorum.
Yoksa buradaki kapaklar açılmıyor. Normalde bunlar kelebek kapak yukarı doğru açılması gerekiyor. Butterfly kapak. Değil mi? Bakın farlar, stop detayları, şu hava alış giriş yerleri. Burası açık değil, kapalı.
Evet.
Bakalım böyle altı. Bu da arabamızın altı.
Evet, altı.
Evet. bir bölü yirmi dört bu araba. Yani gerçeğin yirmi dörtte biri. Değil mi? Çok güzel bir Ferrari işte bu.
Evet, ben çok ben çok beğendim.
La Ferrari. Evet, Arda bunu çok beğendi. Yakın çekimlerde böyleydi arkadaşlar. Direksiyonu, torpidosu, her şey çok güzel görünüyor. İşte bu La Ferrari.
Evet.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz. Arkadaşlar bu drift arabası.
Evet, Nissan beşli paket almıştık biz Hot Wheels'tan. Onun içinden çıkan arabalar bu. Japonya'da satılan Nissan'ın bir drift arabası.
Bu da drift. Bu da drift arabası.
Silvia S on üç. Evet, bu da bir drift arabası.
Bu da.
Evet, bu neymiş? Nissan Fire, Fairlady Z. Evet.
Evet.
Şimdi başka? Şu neydi? Bu da Nissan'ın, bakalım.
Şu.
Bakalım, okuyamıyorum. İndonezya bulamadım. Duruyor. Evet, bu da Nissan'ın modifiye bir arabası. Altında açıklamasını yazmamışlar.
Evet. Hı hı.
Bu efsane Nissan Skyline.
Hı hı, ben bunu çok beğendim.
Evet.
Bun, bunları da beğendim. Bunları hepsini beğendim. Porsche'yi de beğendim.
Skyline G T R R otuz iki. Bakın stoplarına, yuvarlak çizgileri tam olarak göstermiş karakterini. Değil mi? Bu da bir Nissan Pickup.
Hı.
Evet, bu beşli bize Hot Wheels'tan çıkmıştı.
Evet.
Hepsi beraber bir Nissan serisiydi. Tamam. Şimdi birazdan bir tane daha kutu açılışı yapacak Arda.
Hı. Evet.
Orada da off-road arabalarımız olacak.
Hı hı.
Şimdi bu iki video tek bir videoda birleşecek.
Bakın arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Nerede kaldıysak oradan devam ediyoruz. Şimdi biz az önce La Ferrari kutu açılışını yaptık.
Bun, evet burada burada.
Nissan, Nissan beşli paketimizin detaylarını gösterdik.
Hı hı.
Şimdi de araç araçlarına, off-road araçlarına bir kutu açılışı yapıyoruz.
Şimdi offroad. Evet.
Arkasında bir Bronco var.
Hı hı. Hı hı.
Evet, daha yeni iki modeller de var. Şimdi Arda bize kutu açılışı yapacak bunlar için.
Hı hı.
Evet. Yeni arabalarımız geliyor.
Geldi.
Bir bakalım. Tek tek gösterelim bakalım.
Birincisi böyle offroad arabalar.
Evet, offroad arabaları. Elini al da göster. Her tarafına. Şöyle tut bak. Evet, alttan üstten. Heh. Evet, güzel. Buyur şimdi diğerini göster.
Diğeri de böyle Jeep.
Jeep. Evet, birazdan onlara da yakın video alacağız.
<laughs>
Tamam, diğerini göster.
Diğeri de böyle.
Oo, bu çok güzelmiş. F yüz elli galiba. Ford. Tamam, diğerini.
Diğeri de şöyle.
Oo, bu da Ford Bronco'ya benziyor. Eski yeni kasa. Dur bakalım.
Bir
Çok güzel.
tane daha var, bu da oh da son.
Evet, bu da Ford F dört yüz elli gibi duruyor. Şimdi birazdan yakından bakacağız. Tamam arkadaşlar, yakından bakıyoruz. Sonra görüşmek üzere. Bizi izlemeyi, söyle,
Bizi izlemeyi unutmayın.
takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Takip etmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Şimdi yakın çekimi gösteriyoruz.
Tut.
Evet, bu neydi? Hyper Rocket.
Hı.
Böyle göstereyim. Üstü plastik.
Hı, plastik.
Altı, altı da plastik gibi duruyor. Evet.
Dur bakayım.
Tamam.
Yok, bu demir ya.
Şimdi neymiş bu, bu araba? Offroad Duty, bu da özel yapım bir araba. Evet. Tamam. Buna bakalım. Bu Ford F yüz elli. Evet. Güzel görünüyor. Üstü metal.
Hı.
Değil mi?
Evet, bu da Ford.
Altı plastik, üstü metal. O Ford, bu Chevrolet.
Hı hı.
Chevrolet'miş bu arkadaşlar.
Hı hı.
Ne kadar yükseklerden yüksek.
Hı hı.
Değil mi? Bu da Ford Bronco. Yeni kasa. Yeni model. Çok popüler bir araba. Çok güzel bir araba bu. four by four, dört çeker.
Hı hı.
Çamur, mamur her yerde gezer.
Hı hı. Evet, evet.
Evet.
Şimdi bir böyle çek.
Hı hı. Tamam. Tamam. Hoşça kalın da bakalım.
Tamam, hoşça kalın.
Otur oraya. Otur.
Hoşça kalın.
Ciao ciao.
Ciao ciao.